Türkiye sağlık alanında bir şehir hastanesine daha kavuşuyor. KÜTAHYA Şehir Hastanesi'nde son testler yapılıyor. 28 Şubat'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından hizmete alınacak hastanede çalışmalar hummalı bir şekilde sürüyor. KÜTAHYA Valisi Musa Işın 610 yatak kapasiteli KÜTAHYA Şehir Hastanesi'nde incelemelerde bulundu. Tamamlanma aşamasına gelen hastanede kontrol ve devreye alma çalışmalarının hızla devam ettiğini belirten Vali Işın, hastanenin yakın zamanda hizmete alınacağını müjdeledi.
Şehir hastanemizi artık bitirmek üzereyiz. Bitirmiş sayılırız. İnşallah bu ayın sonuna doğru tamamen bitmiş olacak ve hizmete girecek. Yüklenici firma hemen hemen bütün tedariklerini yapmıştır. Medikal cihazlar takılmıştır. Testler büyük oranda bitmiştir. Çok küçük rötuşlar kalmıştır. İnşallah bu ayın sonuna doğru hastanemizi açacağız.
Bismillah.